Yani siz başbakan olduğunuz zaman veya başbakan olduğunuz zaman başbakanın önünde bayrak olacak. Diğer resmi törenlerde bayrak olacak. Mecbur kalacaksınız resmi törenlerde protokol gereği gidip orada bayrağın altında duracaksınız. Mecbur kalacaksınız. İstiklal Marşı söyleyeceksiniz. Ama onun dışında da Çavbella Marşı çalacaksınız.
Ne var çaldığında?
Bu İstiklal Marşı neymiş? Bu bayrakta neymiş? Bu sevdada neymiş?
Senin milli marşın nedir? Ha?
Bu benim sevdamdır. İstiklal Marşı benim sevdamdır. Türk bayrağı benim sevdamdır.
Sevda ayrı şey. Sevda ayrı şey.
Ben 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 o bayrağı da ben söylüyorum.
Senin memleketinin milli marşı nedir ya? Ne?
İstiklal Marşı da benim marşımdır.
E?
Mücahitler Marşı da benim marşımdır. Gelin dediğimde İstiklal Marşı ile beraber o zaman Mücahit Marşı'nı da çalalım. Veya Mücahit Marşı'nı söyleyelim madem ki öyledir. Hayır, o olmaz, asla olmaz. Ona da hayır.